Buradayım Castan. Ayol kızın karnı ağrıyordu. Kaptım doktora götürdüm. İki adım ötede kız. Ne yapalım Nurten? Ha? Çalışıyoruz diye ölecek miyiz yani? Geldik geldik indik minibüsten. Hadi hadi Nurten hadi. Ben senin bunları burnundan fitil fitil getirmesini bilirim.
Bu daha fasulye kadar ya, fasulye. Of, Antakya fasulyem benim. Babaanne, baksana hiçbir şey belli olmuyor da.
Kız ulu orta böyle elinde sallamayacaksın. Duydun işte doktoru. Vademizin dolmasına bir hafta kaldı. Bir hafta sabredeceksin.
Bir hafta. Bir hafta sadece. Bir hafta sonra bu koca köşk Ceren Karaçay'ın ayaklarının altında yıkılacak babaanne.
Olmaz ama böyle. Bir haber bile vermeden doktora gitmişler.
Aradım da açmadılar. Kız iyiymiş değil mi? Bir şey yokmuş değil mi?
Nerede o?
Kim? Ne oluyor yine?
Ceren nerede?
Kız Allah aşkına bir daha yapsana. Ha?
Dur dur öyle değil babaanne. Bak böyle uzaklara bakacaksın. Gözlerini böyle ufağa dikeceksin. Ceren Karaçay. Yıkılacak bu köşk. Ceren Karaçay'ın ayaklarının altına serilecek. Herkes, herkes Ceren Karaçay'ın köpeği olacak. Kemik atmayacağım be önlerine, kemik.
Ah, niye geliyor bunlar deli deli?
Dur babaanne bitmedi. Buralarda artık bana...
Sen artık çok oldun ama.
Kızım yapma.
Kız parçalarım seni.
Ben senin torununu parçalayacağım. Artık yeter be.
Sen kimi parçalıyorsun be, kimi parçalıyorsun?
Bana bak, ikinizi de parçalayacağım ben şimdi. Ne oluyor size yine?
Ne oluyor kızına sor anne. Yine ne oluyor? Hep ne oluyor kızına sor.
Ya sen ne anlatıyorsun, ne söylüyorsun yine ya?
Ne yaptığını biliyorum. Civan'ı üstüme sen püskürttün. Anladım, anladım. Ama dur Cemre dedim. Sus dedim. Uyma şuna dedim. Ama Nedim Bey, Nedim Bey senin haddini aşar terbiyesiz. Ne cesaret çocuğu yalan yanlış doldurup kuzeninin üstüne salıyorsun.
Uyma kızım sen ona uyma.
Dur babaanne dur. Ben ona haddimi de cesaretimi de bir göstereyim.
Bana bak. Laf çarpıp durma, doğru düzgün cevap ver ablana. Sen mi çıkarttın kavgayı?
Senin kızın yüzünden iki kuzen birbirine giriyor. Ve sen yine bana mı hesap soruyorsun anne?
Bana bak, doğru konuş, delirtme beni.
Ee, yeter be. El alemin bahçesinde mahalle kavgası mı yapacağız? Yine mi kovduracaksınız bize? Yürü kızım sen hadi.
Bir dakika, bir dakika dur daha. Ablasına hesap verecek o.
Ben hesabı kestim, kapattım. Hepiniz göreceksiniz. Ben de hepinizi göreceğim. Beni itip kakan kim varsa dizlerime kapanacak benim. Annem de olsa, kim yanlış taraftaysa bin pişman olacak, anladınız mı?
Delirmiş.
Kimse bu saatten sonra beni itip kakamayacak. Bugüne kadar beni kim itip kaktıysa, kim ezdiyse hepsi, hepsi benim ağzımın içine bakacak. Ben hepinizin üstüne rüzgar olup eseceğim. Ceren Karaçay rüzgarı esecek. Ceren Karaçay rüzgarı.